Abi bu çok güzel Hadi bir şiir ya Tabip neşter vurma gönül yarama Kapat üzerini Sar gizli kalsın Zahmet edip boşa ilaç arama Fark eden olmaz. Dur gizli kalsın Yaradan hak var eylemiş cismini Gönlümün köşküne astım resmini Sayıkladım Duydun yarın ismini Allah'ın seversen sır gizli kalsın Sevdiğimi söyle durma koş götürür Mektup yazamadım zarfı boş götür Gözlerinden iki damla yaş götür Yalvarırım ona ver gizli kalsın Kahroldum aşkına çile demedim Kıskandım bülbüle güle demedim Bir ömür sakladım ele demedim Bırak gönlümdeki yer gizli kalsın Şimdi şuraya bak Emin oğlu sevda yaşadım serde Can dayanmaz aşk denilen bu derde Yalvarır sorarsa mezarı nerede Onu da söyleme Yer gizli kalır. Ha, çok güzel.